Tünaydın kolektifim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bereketiniz daim olsun kolektifim. Evet, az şikayet, çok şükür enerjileriyle açılıma geçeceğiz. Seni özlüyor mu? Anın enerjisinde diyeceğiz. Bütünün hayrına olsun kolektifim. Her zamanki gibi benimle etkileşimde bulunan ruhlar okumaya dahildir. Bu arada yeni gelen yeni yeni aboneler var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canım kolektifim, enerjik bir şekilde geldim dermişim. Evet kolektifim, bakalım şöyle bir kartları karıştıralım. Cadı cadı bakacağım, cadı tarotla bakacağım. Başlayacağız kolektifim. Şöyle bir kartları karıştırdım. Şöyle bir kartlarımızı yayalım. Evet, yayalım. Pozitif enerjilerle kolektifimle aman buluşalım. Evet, buluşalım. Aklımdaki kişi. Ey muhterem kişi, başımın belası, gönlümün sevdası, özlüyor mu? Bakalım diyelim beni. Evet, aklımdaki kişi, tekrardan mucizeleri hayatıma çekeceğim. Bekliyorum. Beklediğim durumlar var. Gözlemlediğim durumlar var. Özlemem mi? Nasıl özlemeyeyim? Özlenmeyecek kadın mısın? Özlenmeyecek adam mısın? Sen benim canımsın. Seninle şöyle bir kupaları tekrardan bir karşı karşıya oturalım. Bir yerde buluşalım diyor. Sanki evet, bu insan seninle tekrardan buluşma isteği içerisinde. Sana bir teklifle gelebilir. Tekrardan aklı fikri sende. Beklediği durumlar var. Aklındaki kişinin şu anda gizemli davranıyor. Bu isteğini sana pek bir fazla göstermiyor. Eğer bazıları aklındaki kişiden gittiyse kendisi gizemli davranarak, acaba bu gizemli durduğu zaman da sen ona bir adım atacak mısın? Bekliyor gibi. Tabii ki bu durumda kendisi de böyle bir gizemli durumlara geçiyor olabilir. Hayalet sevgili gibi mi takılıyor seninki? Aranızda şu anda bir gizem var. İki tarafta da bir sükunet ve sessizlik olabilir. Bakalım.
Evet, ben şimdi aklındaki kişinin bir konfor alanı olabilir. Maddi konudan tamamlandığı başka bir alan olabilir. Bu alanda seni düşünüyor yalnız. Aklı sende, fikri sende. Bu alanda seni bekliyor. Ya da hareket etmediyse hareket edeceği anı bekliyor. Şu an için böyle gizemli bir modda durmalıyız diyor. Esrarengiz takılmalıyız. Ve diyor ki artık seni çok fazla bir şeylerle ilgili eksik bıraktığımı biliyorum. Sana bir şeyler sunmak istiyorum. O yüzden beklemedeyim. Çünkü biliyorum ki eskisi gibi sana gelemiyorum. Sana eskisi gibi gelemiyorum. Haksızlık yaptım. Haksızlık yaptım. Aklınızdaki kişi aynen tamamlandığı bir konfor alanı olabilir. E, aklınızdaki kişi gele-, geleneksel bir yapının içerisinde olabilir. E, bir baba olabilir. Lakin aklındaki kişi içinde bulunduğu bütün bu duruma rağmen ben seninle sakinleşiyorum dedi. Ben içinde bulunduğum durumlara rağmen artık durumlarım ne kadar e, B O K de olsa ben seninle sakinleşiyorum. Ben seninle huzur buluyorum. Ben, ah ben var ya ben kendimi seninle rahat hissediyorum. Seninle bir meditasyon yaşıyorum dedi. Ve sana duygularıyla gelecek. Yani eğer bu adım atmazsan, eğer e, sen de onunla birlikte bu gizemli girdabın içerisinde onu beklersen, emin ol aklındaki kişi kupalarıyla sana geliyor süpürgesine binerek <laughs> diyor. Gelecek uça uça sana duygularımla gelmek istiyorum. Sana doğru bir uçmak istiyorum. Seninle tekrardan aynı çatının altına biz geleceğiz. Niyetlerim de bu var. Seninle buluşmak, üçlü ilişki var burada. Burada sıkıntılar, kolektifim üçlü ilişki içerisindeyiz diyor. Kalbim yaralı, ben de mutlu değilim fakat duygularım da dayanamıyor. Sana doğru geleceğim. Hem de bu üçlü ilişkiye rağmen geleceğim. Ve her ne kadar ikilemde olsam da ben bu okları hedefine oturtturacağım. Ben bu oklarla hedefi on ikiden vuracağım. Hem de ikilemlere rağmen düşünüyorum. Bakın burada böyle ee, kargaya benziyor galiba. Aynen, gözlerim kapalı olabilir fakat gözlerim kapalı olabilir, şartlar zor olabilir. Fakat on ikiden vuracağım diyor.
Ee, düşünüyorum yani bu meselenin içerisinden hani nasıl e, çıkacağım? Düşündüm düşündüm noktadır işim. Gözlerim kapalı fakat ben her şeye rağmen bu hedefi vurmak için, ikilemlerden çıkmak için uğraşıyorum. Evet, Asa Şövalyesi, yangın yangın geliyorum. Bu insanın sana karşı tutkuları çok fazla. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Seni çok özlüyorum. Sana karşı tutkularım var. Sana da bir bakıyorum. Birbirimize ne kadar ateş ateşiz. Yani sana çekiliyorum. Senin gücünü görüyorum. Senin potansiyelinin farkındayım. Sana karşı hayranlığım daha da artıyor ve acı çekiyorum. Seni de böyle ateş ateş gördükçe artık sen de bir ejderhanın üzerinde bile oturacak bir vaziyette ve durumdasın. Artık senin eski enerjin yok. Ve acılar içerisindeyim sensiz. Lütfen ellerimden tut. Ellerimi uzatıyorum sana. Ellerimden tut çünkü acılar içerisindeyim. Kılıçlar beni iki seksen yere serdi diyor aklındaki kişi ve iletişim. Hemen seninle bir hızlıca iletişim kuracağım. Duygularım var. Biraz e, o arada bir bekleme, en fazla üçlü vadelerde olan bir bekleme ve sonra hareket. üç gün, üç saat, en uzun üç hafta içerisinde kolektifim iletişim, iletişimler geliyor. Sen bana karşı çok sertsin. Bu iletişimde bana karşı inşallah sert bir tavırla beni karşılamazsın. Çünkü bu gelişimde daha tedbirli, daha temkinli, daha aklı başında gelmek istiyorum. E, aramızdaki çıkmazları, aramızdaki anlaşmazlıkları, kavgalara son vermek istiyorum ve bunun planını ve projesini çiziyorum. Çalışmalarını kafamda tasarlıyorum. Planlama ve hareket düşüncelerim var dedi. Seninki. Buradaki en güzel enerjileri sevgiyle alıp kabul edebilirsin kolektifim. Kolektifime şifa olsun. Hepinizi seviyorum. Namaste.